Hepinize merhaba. Benim ismim Musa ve de sizinle beraber Spider-Man Black Suit ve de Wolverine kutu açılımı yapacağım. Ve de o zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce Wolverine'den başlayalım. Arkadaşlar, esnekliği bu kadar. Hareketliliği nasıl hareket edebiliyor derseniz böyle bir böyle hareket edebiliyor. Böyle hareket edebiliyor. Ve de böyle hareket edebiliyor. Evet arkadaşlar, de şöyle hareket edebiliyor. Ve de ayrıca böyle pençeleri de şöyle çıkabiliyor. Bir dakika, geri şunu koyayım şunları. Burada şöyle de hareket edebiliyor. Hareket kabiliyeti var. Aksesuarlarına bakalım. Böyle kafası çıkıyor. Hugh Jackman, Hugh Jackman'ın kafası var. Arkadaşlar çok güzel yapmışlar burada.
Bir de elleri çıkıyor. Yani başka elleri var. Burada arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Böyle ellerinden ayrılabiliyor pençeleri. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Böyle de öyle de derken iki tane ya da iki eli var. Burada bir de burada göstereyim. Farklı elleri var. Spider-Man Black Suit. Spider-Man'e geçelim. Evet, Spider-Man Black Suit. Dost, ay, kostüm, evet, Black, Spider-Man Black Suit. Örümcek Adam burada. Bunun tek bir değişik eklemsi var. Böyle hem elip hem de böyle döndürebiliyorsun. Neyse. Bunun yere kafası yok ama kafası çıkabiliyor. Diğer elleri var. Sadece. Bir dakika. Hoppa. Oh, yanlış koymuş. Hoppa.
Evet, burada A atan eli var. İçinde iki elinde de A atan el var. Başka bir el daha var. Bir tane de A ve de böyle elleri var. Bu videodan sonra benim şeyim var. Gerçekten. Neyse. Şurada da bir A var. Böyle. Evet. Videomuz bu kadardı. Burada neden burada neden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diye size hatırlatma yapmadım. Çünkü böyle yaparsam az like atıyorsunuz. Evet. O yüzden de bu sefer hatırlatmıyorum. Siz kendinize abone olursunuz. Arkadaşlar, işte videomuz böyleydi. Ben yine de içimden içimden geldi. Yine de hatırlatıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.